Hangi kanal kurban?
C N N Türk.
Ee.
Erzurum'a kadar gelmişken buranın ünlü kadayıf dolmasını yemeden gitmek olmaz. Kadayıf dolmasını en lezzetli yapan yer de Numune Hastanesi'nin tam karşısındaki Muammer Usta'nın tatlıcı dükkanı. Muammer Usta, nedir bu tatlının tarihçesi? Kısaca böyle bir özetler misin bana?
Kadayıf dolmanın tarihçesi çok eskiye dayanıyor. Eski sultanların sofralarında bulunan bir tatlıymış. Ama e, Ramazanlarda zengin fakir fark etmiyor. Herkesin evinde bulunan bir tatlıydı on sene öncesine kadar. Ama sadece Ramazanlarda yapılıyordu. Yani ceviz.
Peki bana bir de bu muhteşem tatlının nasıl yapıldığını aşama aşama bir anlatır mısınız?
Evet. Tel tel kadayıfı, kadayıfı biliyorsunuz. Kadayıfı açıyorsunuz elinizde. İçerisine ceviz veya fındık, badem ne koyarsanız koyuyorsunuz. Yaprak sarma sarar gibi sarıyorsunuz. Sardıktan sonra çırpılmış yumurtaya, beyazı sarısı fark etmiyor. Çırpıyorsunuz yumurtayı, içine batırıp ayçiçek yağında kızartıyorsunuz. Kadayıf sıcak oluyor, şerbeti soğuk oluyor. beş dakika bekledik, bekledikten sonra servise hazır oluyor.
Peki senin ünün nereden kaynaklanıyor?
Bizim lokantamız vardı. Lokantamızda yapıyorduk. Dışarıdan gelen misafirlerimize ikram ettiğimiz zaman beğeniyordular, paket alıyordular. Biz de lokantamızı bıraktık. Sadece kadayıf dolmasıyla yoğunlaştık. Ondan sonra Ufak başladık ama işimizi büyüttük. Yani şehir dışından gelip de Erzurum'dan kadayıf dolması almadan gitmeyen misafirimiz yok.
Benim bildiğim e, Erzurum evlerinde Ramazan'da kesinlikle şey dolmasız olmaz. Kadayıf dolmasız iftar sofrası olmaz.
Evet, evet, kesinlikle.
Şimdi artık her güne yayıldı bu, değil mi?
Şimdi her güne yayıldı. Evet, biz bunun hem ticaretini hem tanıtımını yaptık. Şehir dışına Erzurum'dan gidecek gıda olarak, yani gıda diyorum, tek kadayıf dolması. Şehir dışına sattığımız ürün olarak gıda.
Bütün şehir dışı dediğiniz e, çevre ilçeler mi? Yok, İstanbul'a falan da gidiyor mu?
Tabii büyük şehirlerin hepsi, tabii tabii. Türkiye'nin her tarafına.
Ama bunun sıcak yenmesi daha makbul değil mi? Daha lezzetli.
E, sıcağının tadı farklı. Onu burada yemek mümkün ama soğuduktan sonra da on beş gün biz garanti veriyoruz malımıza. on beş gün sonra götürüp dolaba koymadan yiyebiliyorsunuz.
Peki bunun içine niye fındık ve badem gibi diğer kuru meyveleri de denemiyorsunuz?
Hocam, onları denedik. Kadayıf dolması fındıkla da olur, bademle de olur. Ama en güzeli cevizle oluyor.
Orijinali bu diyorsunuz.
Evet, orijinalini bozmak istemedik.
Çıtır çıtır bir tatlı, nefis bir şey.